Bu ay için aslında şeytanların zincire vurulduğuna inandığımız ay diyoruz. Ama ne oluyor son günlerde bakıyoruz? Büyük bir şeytanlıkla, görülmemiş bir şeytanlıkla kuşatılıyoruz. Bu mübarek günlerde her gün dozu daha da artan kötülükle sınanıyoruz. Dolayısıyla çaldıklarından, çırptıklarından, haksızlıklarından, hukuksuzluklarından, girdikleri kul haklarından tövbe etmesi gerekenler bakıyoruz günah çukuruna daha da derin batıyorlar. Bu mübarek günlerin bir tek saniyesini bile heba etmemesi, arınma için vesile kılması gerekenler daha da kirleniyorlar, daha da böyle ağır kir saçıyorlar. Hepimizin üzerine sıçratmaya çalışıyorlar. Daha birkaç gün öncesine kadar ne diyorlardı? Ramazan günü Müslümana zulmetmeyi Gazze'de Siyonizmle gerekçelendiriyor, gerekçelendiriyorlardı. Peki şimdi biz ne diyeceğiz? Ramazan günü sahur vakti ev basmalara, Ramazan günü iftar vakti bu milletin evlatlarını tomalarla püskürtmelere. Bunu nasıl adlandıracağız o zaman? O zaman birileri mi Siyonistleşiyor? Bu ülkeyi Darül Harp olarak mı görüyorlar? Biz bütün bunların cevabını merak ediyoruz, soracağız, sormaya devam edeceğiz. Şimdi bu zulüm neden, ona bakmak lazım. Bir millet adalet istediği için aslında, yönetenlerinden adalet beklediğini ifade ettiği için. Oysa adalet mülkün temelidir. Adalet yoksa devlet de olmaz, devlet olamaz. Hepimizin üstüne çöker ve biz hep birlikte adalet olmayan o düzenin altında kalırız. Zalimler dahil, o adaletsizliği tesis edenler dahil hiçbiri de kurtulamaz. Bu tarih boyunca hep böyle olmuştur. Örnekleri sayısızdır. Sezar'dan Neron'a, işte Mussolini'den Hitler'e onlarca, yüzlerce, hatta binlerce zulümle abad olamayacağına dair örnek verebiliriz. Peki neden bu idraksizliğin sebebini millet ödesin? Bir de bunu soruyoruz biz. Neden bedeli bütün bu adaletsizliğin Türk milletinin devletsizleşmesi olsun? Çünkü çok üzülerek görüyoruz ki Türk milleti devletsizleşme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Devlete sahip olan bir millet bu kadar öksüz, bu kadar yetim, bu kadar sahipsiz hissetmez kendini ayazda sokakta kaldığında. Şimdi Genel Başkanımız dün gece biliyorsunuz Çağlayan'da İstanbul Adliyesi'ndeydi. İstanbul Adliyesi'nde olmasının sebebi tam olarak şu ana kadar ifade ettiğim şeyler aslında. Tıpkı Ümit Özdağ tutuklanırken olduğu gibi Ekrem İmamoğlu tutuklanmak üzere hakim karşısına çıkarıldığında da yanında oldu. Çünkü bizler her şeyden önce Mustafa Kemal'in, Atatürk'ün dediği gibi kendimizi ne olarak tanımlıyoruz? Milliyetperverler olarak tanımlıyoruz aslında. Ve milliyetperver olmak, milli menfaatleri, şahsi menfaatleri, mali menfaatleri Milletin menfaatlerinin gerisinde tutmayı gerektirir. Her şeyin önünde milletin menfaatlerini koymayı gerektirir. Çünkü bunu yapamayanlar, şahsi menfaatlerini milletin menfaatlerinin gerisinde bırakamayanlar ülke yönetmeye talip olamazlar. Samimi bulunmaz bu kimse nezdinde. Şimdi günlerdir bize sahte diploma diyorlar. Günlerdir bize yolsuzluk diyorlar. Kent uzlaşısı diyorlar. Bütün bu rezaletin gerekçesi olarak. Ekrem Bey'in C H P'nin adayı ilan edileceği güne denk getirilen bir takvimle tutuklama yağdırıyorlar. Şimdi suç varsa ceza da olur. Biz bunu ilk günden beri söylüyoruz. Olmalıdır da. Yargılama olur, olmalıdır da. Suça karışan kim olursa olsun ama. Yani sadece muhalefet belediyeleri, muhalefet belediye başkanları, muhalefet partilerinin liderleri değil. Suça karışan kim olursa olsun bütün bunlar olmalıdır. Ama peki bu süreç bize ne diyor? Yani suça karışanlar var ve suça karışanlar yargılan- yargılanıyor mu diyor bu sürecin sonunda. Hayır, öyle demiyor. Velev ki günlerdir ifade edilen iddialardan bir tanesinin bile doğru olduğunu kabul edelim. O zaman bu süreç bize ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu süreç bize siz bu ülkede yolsuzluk da yapabilirsiniz. Bakın bakanlar nasıl kendi bakanlıklarına dezenfektan sattılar. Terörle işbirliği de yapabilirsiniz. Bakın biz İmralı'da nasıl yapıyoruz. Ne bileyim işte her türlü yolsuzluğu dediğim gibi yapabilirsiniz. Ankara'ya bakın nasıl bizim belediye başkanlarımız parsel parsel sattılar. Bunların hepsini yapabilirsiniz. Tek bir şartla benim karşıma çıkmayacaksın. Benim karşıma çıkmamak şartıyla, benim karşımda benim ötekim olmamak şartıyla dilediğiniz bütün suçları işle, işleyebilirsiniz bu ülkede. Hiçbiriyle ilgili hiçbir işlem de yapılmaz. Şimdi bu süreç bize bunu gösteriyor. Dolayısıyla biz İYİ Parti'yiz, her şeyden önce bunun şuurunda olacağız. Seçime daha çok uzun zaman var. Adayımız kim olur? Yol haritamız ne olur? Bütün bunlar seçim takvimi açıklandığında bizim konuşacağımız, kararını alacağımız, kafa yoracağımız işler. Ama bugün itibariyle, son birkaç gündür yaşananlar itibariyle bizim için bütün bu siyasi tercihlerimizden bağımsız olarak değerlendirilmesi gereken konular olarak bakıyoruz meseleye, bunu söyleyebiliriz. Şimdi bu yaşananlar bizim için Ekrem İmamoğlu meselesi değildir. C H P meselesi hiç değildir. Cumhurbaşkanlığı adaylığı meselesi olmayı da geçmiştir. Ondan daha ileri bir hale gelmiştir. Yani bunu sadece Cumhurbaşkanlığı adayı meselesi zemininde tartıştırmak isteyenler de bence Türkiye'ye yazık edenlerle aynı zeminde top koşturuyorlar. Bu onu da geçmiştir artık. Artık mesele hiçbirimizin can güvenliğinin kalmaması meselesidir. Hiçbirimizin mal güvenliğinin kalmaması meselesidir. Hiçbirimizin ifade hürriyetinin kalmaması meselesidir. Hiçbirimizin konut dokunulmazlığının kalmaması meselesidir. Hiçbirimizin protesto hakkının, hiçbirimizin haberleşme hakkının, hiçbirimizin ulaşım hakkının kalmaması meselesidir.
Dolayısıyla hiçbir şey artık bu ülkede, yani tapum var dediğimiz hiçbir şeyin aslında tapulu malımız olmaması meselesidir. Artık evimiz elimizden alınabilir, şirketimiz elimizden alınabilir. Ne bileyim işte bize ait varsaydığımız her ne varsa birikimimiz, diplomamız, sermayemiz, çocuklarımızın geleceğine dair yaptığımız yatırımlar, en nihayetinde de özgürlüğümüz elimizden alınabilir. Dolayısıyla buna rıza göstermemek bugün itibariyle her birimiz için bir vatandaşlık görevidir, vatani bir görevdir. Ama aynı şekilde baştan beri vurgulamaya çalıştığım gibi sapla samanı ayırmak da birilerinin uygulamaya soktuğu kaos planına odun atmamak, odun taşımamak da yine bizim her birimiz için görevdir. Bizim diğer milyonlarca e, siyaset iddiasında bulunan insandan farkımız İYİ Parti olarak bu olmalıdır, olmak zorundadır. İktidar korkalım istiyorsa bizler elbette üzerimize düşeni yapacağız, korkmayacağız. İktidar susalım istiyorsa bizler elbette üzerimize düşeni yapacağız, susmayacağız. İktidar sinelim istiyorsa bizler elbette üzerimize düşeni yapacağız, sinmeyeceğiz. Ama iktidar kutuplaşalım istiyorsa da sokakta mesela, kamplaşalım istiyorsa da bu oyuna gelmeyeceğiz, kutuplaşmayacağız, kamplaşmayacağız. İktidar çatışalım istiyorsa eğer bu oyunu göreceğiz ve çatışıp onların ekmeğine yağ sürmeyeceğiz. İktidar devletle milleti karşı karşıya getirmek istiyorsa bu oyunu da göreceğiz, bu oyuna da gelmeyeceğiz, karşı karşıya gelmeyeceğiz. Evet, faşizme karşı omuz omuza mücadele edeceğiz ama faşizme anarşizmle cevap vermeyeceğiz. Bütün bu farklılıkların, e, aradaki nüans farklarının farkında olarak hareket edeceğiz. Dolayısıyla bize düşen Diyarbakır'da bölücü ayaklanmaya müdahale etmeyen ama Saraçhane'de adalet diyen, ODTÜ'de andımızı okuyan, İzmir'de istiklalin uğruna marşlar söyleyen gençleri algıda teröristleştirmeye çalışanların sergilediği iki yüzlülüğü ifşa etmek. Onların düşünmemizi istediği gibi düşünmek değil, sergiledikleri iki yüzlülüğü ifşa etmek, maskelerini düşürmektir. O maskeleri de düşüreceğiz Allah'ın izniyle. Bize düşen İYİ Parti'nin bu pırıl pırıl güneşini hiçbir şart altında, hiçbir koşulda, hiçbir saikle, hiçbir gerekçeyle provokatif grupların paçavralarıyla yan yana getirmemektir. Bunu da başaracağız Allah'ın izniyle. Şunu hiç unutmayın arkadaşlar, bitiriyorum. Böyle iftardan sonra uzun konuşmalar hiç kimsenin tercih ettiği, dinlemeyi de tercih ettiği şeyler değil. Ama hepimizin gerçekten sorumluluğumuzu fark etmemiz gereken bir kırılma anından geçiyoruz Cumhuriyet tarihinin. Dolayısıyla e, biz kurulduğumuz günden beri Sadece bir kişi için değil, bu milletin her bir ferdi için, sadece bir gün değil, her gün ve dediğim gibi sadece bir kişi için değil, bu milletin her bir ferdi için kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet dedik. Bu bizim bugün son birkaç günde gelişen şartlar altında keşfettiğimiz bir slogan değildi. Biz yedi buçuk sekiz yıldır istibdada karşı direniş sergiliyoruz. Bundan sonra da sergilemeye devam edeceğiz. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet ama herkes için adalet. Hiç kimsenin siyasi ambarını doldurmak için değil, herkes için adaletin tesisi şartıyla. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tuttuğunuz oruçları Allah kabul etsin, dualarınızı da kabul etsin. Yusuf Başkanıma da bu organizasyon için ayrıca teşekkür ediyorum.